Hayat. Sakin ol. Sakin ol. Geçti. Kabus görüyorsun. Yanındayım senin. Geçti. Geçti. Sakin ol.
Ha. Uyandın mı?
Benim burada ne işim var? Burası neresi?
Benim evimdesin.
Oh!
Hop hop hop.
Dünya döndü.
Aniden kalktığın için olabilir mi acaba? Otur.
Ne zamandır buradayım ben?
4-5 saat oldu. Yani iyi değilsen yine doktoru çağırabilirim.
Yine.
Ha senin haberin yok tabii. Sen biraz fenalaştın, doktor geldi. İğne yaptı falan.
Allah kahretsin, asansörde kalmıştım ben.
Sakin ol. Sakin ol. Geçti.
O kadar zamandır başımda mı bekledin beni?
Daha kötü olma diye yani önlem için. Bu arada babanın haberi yok.
Babam evdekiler arayıp arayıp ulaşamadılarsa?
Sakin ol. Sakin ol. Konuştum arkadaşlar. Her şey yolunda, merak etme.
Yine de ben bir arayayım.
Dur. Al burada. O panikle şirketten çıkınca orada kalmış. Adam göndertip aldırdım. Seyahat için hazırladığım bavulunu da getirdim. Belki üstünü değiştirmek istersin. Duş almak istersen banyo orada. Ama bence biraz daha toparlanıp gir. Yoksa ortada başında beklemek zorunda kalacağım. Tamam. Ha. Ani hareket yok. Şimdi atıştırman için sana bir şeyler hazırlayacağım. Aklım sende kalmasın. Yat.
Peki.
Sana bir uysallık, bir usulluk geldi böyle. Ha? Her gün mü sakinleştirici yapsak acaba? Yat hadi.
Alo. Alo. Kuzum nasıl oldun, iyi misin?
Yuh arkadaş. Kız hemen uyandı ya. Bir tarih yazılıyor şu an.
Uyanacağız herhalde kızım. Arkadaş bu. Hiçbir şeye benzemez. Nasılsın kuzum, ses ver.
İzin verirsen kız konuşacak.
Ha ben izin vermiyorum yani İpek Hanım. Ben izin vermiyorum. 2 saattir destan yazdın orada.
Kızlar, kızlar yapmayın. Hala salak gibiyim zaten.
Murat'ın evinde uyanmanın salaklığıdır ha.
Evet, benim burada ne işim var? Annem arasaydı ne diyecektim ben?
Vallahi kuzum, Murat Bey o kadar ısrar etti, o kadar ısrar etti ki ya illa bende kalsın. Yok ben bakarım, bir şeye ihtiyacı olursa yaparım falan diye. Biz de dayanamadık artık, verdik kızı gitti dedik.
Annene de duşta şarkı söylüyorsun hesabı. O geçen gün detone sesinde kaydettiğim bir tane şarkı vardı ya, onu dinlettik.
He, ben de dış ses yaptım arkadan.
Deliler ya.
Asayiş Berkemal yani, merak etme sen.
Evet, uyandığımda Murat da böyle söyledi.
Uyandığında Murat Bey'in senin yanında ne işi vardı?
Hayat, kıyafetlerin hala üstünde mi?
Saçmalama İpek. Yani bir şey lazım olur diye adamcağız başucumda beklemiş.
Ay, oldu bunlar.
Vallahi oldular. Toplamak lazım.
Kızlar, Murat elleriyle bana atıştırmalık bir şeyler hazırlıyor. Bekletmeyeyim çocuğu.
Ay.
Ne oldu ona öyle?
Keyiften bayıldı. Bana bak, annem bir daha ararsa telekonferans yapacağız. Unutma. Bir de oğlana duygularını fazla belli etme. Erkek milletine mi lazım? Hallenirler hemen. Kolay lokma sanmasın seni.
Tamam tamam, merak etme.
Bence kendi bile inanmadı söylediğine. Aslı. Kalksana işte. Hey. Aman. Hazır bayılmışken yatıyor bari. Öyle de böyle de aynı sonuca varıyor nasılsa.